Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim.
Hadi Manisa Spil Dağı'nı keşfe çıkalım. La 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 la.
Nasılsın?
Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim.
La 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 la.
Nuru şah ötesiyim. Sen nasılsın? Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım,
La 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 la.
Mucize ötesiyim.
Efe nereye? Siz bekleyin Ela.
Ötesiyim. Sen
Halatı uzat.
nasılsın?
Ne oldu Efe?
Sen nasılsın?
Ha gayret. Hadi, hadi. İşte geliyor. Bu ne? Alın bakalım. Bu hediyeler sizin. Sen Zümrüt Anka'sın. Bayrağımızı dalgalandırıyorsun. Hikayemi dinlemek ister misiniz? Küllerinden doğan Zümrüdü Anka'yım ben. Annen baban nerede? İşte babam güneş. Annen? Annem ay. Sadece geceleri mi görürsün anneni? Niye sadece geceleri görsün ki annesini? Ay geceleri çıkar. Annemi görmem için geceyi beklemem gerekmiyor.
O yüzden dalgalanır kanatlarımda her zaman bayrağım. Her zaman görürüm annemi. Nasıl yani?
Mucize.
Bak işte annem. Ay. Aa, doğru ya. Ay senin annen. Sadece benim değil. Ay herkesin annesi. Bütün insanların mı? Evet. Evet, kedilerin de, bütün hayvanların da annesi aydır. Hatta bitkilerin, fikirlerin, devletlerin annesi de aydır. Bakın, bu da benim.
Mucizeyim, mucize ötesiyim.
Yıldız. Ben yıldızım.
Nuru şah
Güneş baba, ay anne, yıldız çocuk mu? Evet. Güneş baba, ay anne, yıldız çocuk. Hangi dilde? Anka dilinde. Peki bayrağımız neden kırmızı? Anka dilinde kırmızı zaman demektir. Bayrağımız anne, çocuk ve zamandan oluşuyor. Biz de Anka dilini öğrenebilir miyiz? Elbette. Nasıl öğreneceğiz? Refik Korkmaz eğitimlerinde. Uyanın yavrularım. Nuruşah ötesi kahvaltı hazır. Anne, rüyamda Spil Dağı'ndaydım. Ne? Spil Dağı'nda mı? Ben de oradaydım. Miau. Bayrağımızı bir anka dalgalandırıyor anne. Zümrüdüanka. Biliyorum. Nereden biliyorsun anne? Refik Korkmaz eğitimlerinden.
İyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim.
Ankacayı biliyor musun yani? Evet, biliyorum. Anne, artık her zaman benimle olacaksın anne. Nasıl?
Nuru şah ötesiyim.
Sen, ben ve zaman. Zaman sen ve ben anne. Bayrağımızda bir aradayız. Gideceğim her yerde sen olacaksın anne. Bayrağa baktığımda hilalde seni göreceğim. Ben de gittiğim her yerde annemi göreceğim gibi seni de göreceğim Ela.
Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim.
Beni mi? Evet Ela. Bayrağımızdaki yıldız çocuk değil mi? Sen de çocuksun işte. Ben de çocuğum.
Nuru şah ötesiyim.
Sen de yıldızsın. Ben de yıldızım. Miau. Minnoş da yıldız.
Sen nasılsın?
Gittiğiniz her yerde babanızı da göreceksiniz. Nasıl? Evet, güneş, güneş, güneş baba. Güneş herkesin babası.
Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim.
Anka'da her yerde anne. Evet, tüm bayrak direkleri birer anka. Ankara'nın kendisi Anka.
Nuru şah ötesiyim.
Evet, Ankara. Ankara, Ankara, Ankara.
Nasılsın?
Mucize bir şehirde, mucize ötesi ülkemizde, Nuruşah ötesi bayrağımız altında birer Anka'yız.